Arkadaşlar, bugün Hanedan MC'de domates farmını göstereceğim sizlere. Yeni bir sistem olduğu için oyundaki birçok arkadaşımız bilmiyor. Oyunda işte elimde domates tohumu var. Bunu tarlama ekemiyorum. Nasıl yapacağım diye sorular alıyoruz. Bununla alakalı bir video çekme kararı aldık. Domates tohumları normal bildiğiniz gibi havuç, patates, işte buğday, bunlar gibi normal tarlanıza ekemiyorsunuz. Bunun için size gerekli olan birkaç malzeme var. Bunlar işte pot, toprak kabı, işte korkuluk ve sulama aletleri. Bunlar gerekiyor. Oyunda iki çeşit sulama aleti var. Bunlardan bir tanesi modern sulama aleti. Bir diğeri de quality sulama aleti. Modern sulama aleti 5x5 alana işliyor. Quality olan da 3x3 alana işliyor. Ben şimdi size sistemin nasıl olduğunu göstereceğim. Ondan sonra da bu ürünleri nasıl tedarik ederiz, nasıl alabiliriz bunu göstereceğim. Şimdi 5x5'lik bir alan yaptık. Ortasını boş bıraktık. Çünkü buraya korkuluk ve şeyleri ekeceğiz. Sulama aletlerini koyacağız ki daha verimli olsun farmımız. Bir tane destek bloğu alıyoruz. Kırdık yanlışlıkla. Bir tane destek bloğu alıyoruz. Bunun üstüne korkuluğu koyuyoruz. Aynı şekilde buraya da yapacağız. Daha sonrasında destek bloğunu kırıyoruz. Bunda da kırıyoruz. Bu 5x5'lik alana modern sulama aletini koyduk. Buraya da quality'yi koyduk. Çünkü bu 3x3 alanı işlediği için. Bunları şimdi nasıl içine su dolduracağız diye sorarsanız bunlara normal kovayla alıyoruz, kovalara su dolduruyoruz. Bir tanesine 2 kova yetiyor dolması için. 2 kovaya sağ tıklıyoruz böyle. İçi bakın full şey doldu. Korkuluktan pek belli olmuyor ama şöyle sağ tıkladığımız zaman full su doldu. Buna bir kere eğilip sağ tıkladığınız zaman yapamadık. Evet. Komple alanı suluyor. Alanı suladıktan sonra normal işte tohumlarımızı ekiyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bazı oyuncular da şunu merak ediyor. Evet, şöyle şunu da büyütelim. Şimdi mesela buna çapayla sağ tıklıyoruz olmuyor. Sol tıklıyoruz olmuyor. Bunları toplamanız için normal eliniz boş olması lazım. Boş elde sağ tıklıyoruz. Bakın domatesler geliyor. Bu şekilde normal domatesleri şey yapabiliyorsunuz, toplayabiliyorsunuz. Yani bir kere ektiğiniz zaman bayağı uzun bir süre, eğer siz bunun içindeki suyu bitirmezseniz buna azaldıkça kovayla gelin alın suyu, sağ tıklayın doldurun. Bu zaten kendisi otomatik bir şekilde şey yapıyor. Buradaki sular azaldığı zaman bu toprak ölçüm cihazları var. Bunlarla görebilirsiniz. Bakın tek bar suları var. Bunların içindeki su azaldığı zaman aynı bu şekilde, ben şimdi tekrardan sağ tıklıyorum ama eğilip kendisi suluyor. Suladıkça toprak kurumadığı sürece bunlar çürümez. Eğer toprağınızı kurutursanız bunlar çürür. Şimdi dediğim gibi boş elde tamamen olduğu zaman bir daha göstereyim. Bakın. Tamamen ben şimdi kemik tozuyla büyütüyorum da.
Tarlanız büyüdüğü zaman komple zaten kemik tozu kullanmanıza gerek kalmıyor. Bunları boş elinizle sağ tıklayarak alıyorsunuz. Aldıktan sonra dediğim gibi böyle tekrardan bunlar tekrardan büyüyecekler. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bazen şimdi göstereyim. Şurada ben size videodan önce çıkarttım. Böyle altın domatesler oluyor. Bu altın domatesleri normal çapa ile alamıyorsunuz. Altın çapayla sağ tıklıyorsunuz. Bakın sağ tıklıyorsunuz, geliyor. Bir de şöyle büyük domates oluyor. Bu normal domatesi de sol tıkla kazıyoruz. Kazdıktan sonra bunun şeyi tekrardan olmuyor. Buna tekrardan tohum ekmeniz gerekiyor. Ve tekrardan büyüyecektir. Şimdi gelelim asıl önemli olan konuya. Şu gördüğünüz korkuluk olmadığı zaman, bunu aldığınız zaman karga geliyor. Buradan bu domatesleri alıyor götürüyor. Gerçekten hani ben ilk duyduğumda şaka falan zannetmiştim. Denedim. Gerçekten öyle oluyor. Şimdi gelelim biz bunları nasıl elde edebiliriz? Şimdi bir warp takasa gidelim. Takas markette bu toplamış olduğunuz domates, şu sayılar gözünüzü büyütmesin. Gerçekten çok verimli bir farm olduğu için çok kısa bir sürede çok fazla domates kasabiliyorsunuz. Bir de mesela şöyle silver domates ve golden starlar var. Bunlarla da gene daha fazla toprak ve kum alabiliyorsunuz. Bunlarla sadece toprak ve kum alabiliyorsunuz. Bu aldığınız toprak kumları da işte örnek veriyorum, bal kabağı farmınız vardır. İşte kaktüs farmınız vardır ya da ne bileyim şeker kamışı farmı yapıyorsunuzdur. Bunları genişletmek için size kum, işte toprak ihtiyacınız oluyor. Bunları da bu domates farmını yaparak giderebiliyorsunuz. Gerçekten çok verimli ve güzel bir farm. Ben size daha sonrasında evet gelelim şeye, bu potları gene domates farmı yapmadan önce zaten hiçbir şekilde şu anda elinizde domates olmayacağı için bir pot vesaire olmayacak. Bunları hasat coin'le buradan takas marketten takaslayabiliyorsunuz. 10 taneye bir tane sulama aleti. Bu dediğim gibi modern olan. Bu 5x5'lik alana işliyor. Bir hasat coin'e 8 tane toprak kabı alabiliyorsunuz. Bir de şu bakır sulamalar var. Diyelim ki bunları almaya gücünüz yetmiyor bu sulama aletlerini. Gene burada da var quality 5 tane hasat coin'i. Bunları almaya gücünüz yetmiyorsa şu bakır sulama aletlerini alabilirsiniz. Ben size birazdan şimdi onu da göstereceğim. Bununla nasıl sulayabilirsiniz diye. Bu hasat coin'leri de gene takas marketten hasatlar kısmından buradan şey yapabiliyorsunuz. Yaptığınız farmlardan elde ettiğiniz ürünleri gene dediğim gibi bu 64 64 istiyor ama gözünüzde büyümesin. Çünkü çok çabuk bir sürede bu şeyleri, sayıları kasabilirsiniz. Bu şekilde iki stack ürünle hasat parçacığı alabiliyorsunuz. Bakın bütün hepsiyle işte kabak, havuç, işte şeker kamışı, kaktüs, işte karpuz, pancar, işte kakao çekirdekleri, bunların hepsiyle alabiliyorsunuz.
64'e 48 olduğu zaman da bir tane hasat coin alıyorsunuz. Dediğim gibi buradan daha sonrasında kastınız hasat coinlerinizi. Geldiniz. Toprak kabı alırsınız ilk başta. Çünkü çok fazla kasamayacağınız için ilk başta toprak kabını alırsınız. Benim daha demin yaptığım gibi kemik tozuyla büyülte büyülte domateslerinizi kasabilirsiniz. Daha sonrasında farmdan gelen hasat coinlerle gene buradan takaslar yapabilirsiniz. Veya da oyun içerisinde oyuncular bu oyuncu marketinden satış yapabiliyorlar bazen. Bu şekilde de alabilirsiniz. Veya da site üzerinden çiftçi kasası alabilirsiniz. Bakın ben size onu da göstereyim. Çok mantıklı bir aslında kasa. Şimdi göstereyim hangisiydi çiftçi olan. Evet, bu. Buradan mesela 16'lı sulama aleti, işte 12'li korkuluk falan çıkıyor. Veya da 64'lü hasat coin çıkıyor. Bunları da alıp hani kasayı da alıp şey yapabilirsiniz, açabilirsiniz. Çok bayağı mantıklıdır bunu açmak. Ben tavsiye ederim. Şimdi tekrardan adamıza gidelim. Ben size şeyi de göstereyim. Şu bakır sulama aletiyle nasıl yaparız onu da göstereyim. Şimdi bende bakır var. Bakırda 3 kere sulama yapabiliyoruz. Suya geliyoruz, sağ tıklıyoruz sadece. Bakın sağ tıkladığımız zaman geliyor böyle. İçi suyla doldu. Daha sonrasında işte toprak kaplarına sağ tıklıyoruz. Bu şekilde şey yapıyor. Bittikçe doldurursunuz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.